Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki verilenlerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Nokta nokta boy erkeklerinin katıldıkları sürek avıdır. Türkler göçebelik dolayısıyla avcılığa da savaşçılık kadar değer verirlerdi. Büyük avcılar av dönüşü milli kahraman gibi karşılanır, adlarına nokta nokta düzülür, destanlar söylenirdi diyor arkadaşlar. Baktığımızda tabii ki sürek avlarına sığır diyoruz. Şöyle Adana'yı, Bursa'yı ve Denizli'yi eledik, sığır. Tamam. Ve destanlar söylenir, koşuklar düzülürdü arkadaşlar. Koşma halk edebiyatında, bu yüzden bunu eledik zaten. Çünkü İslamiyet öncesi edebiyattan bahsediyoruz. Sığır ve koşuk olacak. Cevabımız Edirne. İslamiyet öncesi Türk şiiri için nazım birimi dörtlüktür. Doğru. Hece ölçüsü kullanılır. Doğru. Şiirler kopuz eşliğinde söylenir. Saza benziyor arkadaşlar. Bağlamaya benziyor. Bu da doğru. Son dörtlükte Ozan'ın adı geçer. Yanlış. Benzetmelerden, doğadan yararlanılır. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Bu parçadaki bilgi yanlışını gidermek için numaralanmış sözlerden hangileri yer değiştirmelidir? İslamiyet öncesi sözlü edebiyat döneminde yazı olmadığı için nazmın nesirden daha önce olduğu söylenebilir. Dolayısıyla bu dönemde nazım, nesre göre kolay akılda kaldığı, duygular nazımla daha etkili bir şekilde dile getirildiği için şiir, dönemin tek ürünü olarak ortaya çıkar. Tamam. Bu dönemde düzenlenen bazı törenlerde bu şiirlerin söylendiği ortamları oluşturur. Örneğin sürek avı sonrasında düzenlenen sığır ya da şölen. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Törenlerinde avcılar için kopuzlarıyla sagular söyleyen ozanlar, yu törenlerinde ise sevilen, sayılan kişilerin kahramanlıklarını anlatan koşuklar düzerlerdi diyor. Bu şekliyle baktığımızda arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Sagular, yani şöyle sığır ya da şölen törenlerinde avcılar için kopuzlarıyla sagular değil de neler söylerlerdi? Koşuklar söylerlerdi. Koşuk ve sagu da ölen kişilerin arkasından söylenirdi. Koşuk ve sagu'yu yer değiştirebiliriz. Cevabımız Denizli şıkkı. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıda verilenlerden hangisi getirilmelidir? Danimarkalı bilgin Thomsen 1893'te ilk olarak Göktürk yazıtlarındaki nokta nokta sözcüklerini okumuş ve bu sözcüklerden yola çıkarak Göktürk yazıtlarını tercüme etmiştir. Türk, Bek, Hatun değil arkadaşlar. Tengri, Kaan, Türk değil. Böri, Türk, Han bu da değil. Oğuz, Tengri, Yır bu da değil arkadaşlar. Tengri, Kültigin ve Türk olacaktı. Cevabımız Edirne şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi bu bilgilendirme notundaki boşlukların herhangi birine getirilemez? İslamiyet öncesi sözlü dönemde Yu törenlerinde söylenen sago halk şiirinde ağıt olarak geçer arkadaşlar. Divan şiirinde ise mersiye olarak geçer. Şöyle ağıtı ve mersiyeyi eleyelim. Sözlü dönemde sığır ve şölen törenlerinde söylenen koşuğun halk şiirindeki adı koşma. Şöyle. Divan şiirindeki nokta nokta bunların içerik olarak karşılığıdır. Divan şiirinde ise gazel arkadaşlar. Gazel ve koşmayı da elediğimizde cevabımız C şıkkı.
Bu parçada sözü edilen ürünleri yazıya geçiren kişi ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? İslamiyet öncesi dönemin sözlü edebiyat ürünleri Türklerin tarih sahnesine çıktıkları zamandan milattan sonra 11. yüzyıl ortalarına kadar sürer. Bu ürünler 11. yüzyılda yazıya geçirildikleri oranda günümüze ulaşmayı başarmıştır. Bu parçada sözü edilen ürünleri yazıya geçiren kişi ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? Koşuklar, sagular ve savlar arkadaşlar İlk olarak nerede geçer? Divanı Lügati Türk'te geçer. Kaşgarlı Mahmut'un cevabımız bu yüzden Bursa şıkkı olur. Bu açıklamada sözü edilen kalıplaşmış sözler 11. yüzyılda ve günümüzde karşılayan kavramlar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yüzlerce yıl halk potasında kaynadıktan sonra kalıplaşmış bir sözün de söz diziminde ve sözcüklerinde zamanla değişiklikler olabilir. Örneğin 11. yüzyılda Börl koşnusun yılmaz, 15. yüzyılda kurt komşusunu incitmez, bugünkü kurt komşusunu yemez. Şimdi arkadaşlar baktığımızda tabii ki nedir bunlar? Savlardır İslamiyet'ten önceki adı. Sonra bizim günümüze geldiğinde artık bunun adına biz ne demişiz? Ata sözü demişiz. Bu şekliyle baktığımızda cevabımızın Edirne olduğunu söyleyebiliriz. Bu parçada sözü edilen eser ve yazıldığı alfabe aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Türk Edebiyatı'nın yazılı dönemi Bengütaş, Edebi Taş adı verilen ve tarihte Türk adını ilk kez devlet adı olarak kullanan bu eserlerle başlar. Türklere ait 38 harfli bir alfabeyle yazılan bu eserler kendi türünde şaheser sayılır. Türk adının ilk kez devlet olarak kullanıldığı eser arkadaşlar tabii ki Orhun yazıtları ve Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Cevabımız Adana şıkkı. Uygur metinleri değil, Yenisey yazıtları değil. Altın Yaruk zaten Uygurlara ait bir metindir arkadaşlar. Altın ışık anlamına gelen Göktürk abideleri Uygur alfabesiyle yazılmamıştır. Dediğim gibi cevabımız Adana. Bu şiirle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kulan tükel kamıttı, akar sokak yumulttu, yaylak tapa emitti, tizik turup sekrişür diyor arkadaşlar. Koşuk nazım şeklinin özelliklerini taşımakta. A, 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 B doğru bu koşuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yedili hece ölçüsü doğru. Koşuk doğru arkadaşlar. Bazı ses değişiklikleriyle günümüze kadar gelen sözcük barındırmaktadır. Evet, kulan tükel kamıttı. Bahar yaban atlarını coşturdu. Akar sokak yumulttu. Dağ hayvanlarını bir araya getirdi. Otlamak için yaylara yöneldiler. Sıra sıra hoplayıp zıplıyorlar. Doğru arkadaşlar, ses değişikliği olmuş. Hece ölçüsünün 4+3 durağıyla söylenmiştir. Kulan tükel kamıttı.
Akar sukak yumuttu, yaylak tapa emitti, tizip durup sekrişür. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 artı 3 şeklinde. Bu da doğru arkadaşlar. Didaktik bir içerik ve söylem görülmektedir. Hayır, daha çok pastoral. Çünkü otlamak, dağ, hayvan, bahar, atlar diyor arkadaşlar. Daha çok burada pastoral şiir özelliği var. Cevabımız bu yüzden Denizli. Bahar teması etrafında şekillenmiş. Bu da doğru. Cevabımız D şıkkı. İslamiyet öncesi yazılı edebiyatla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bu dönemde hem dini hem de din dışı konularda eser verilmiştir diyor arkadaşlar. Doğru. Bu dönemin en önemli yapıtı edebi değeri oldukça yüksek olan Yenisey yazıtlarıdır diyor arkadaşlar. Hayır. Orhun yazıtlarıdır. Dolayısıyla şöyle cevabımız Bursa şıkkı. Dönemin şiirleri hece ölçüsüyle dörtlükler halinde yazılmıştır. Doğru. Yapıtlarda hem kök Türkçe hem Uygurca kullanılmıştır. Doğru. Dilde yabancı sözcük kullanımı yok denecek kadar azdır. Bu da doğru. Cevabımız Bursa. Bu dizelerle ilgili nazım birimi dörtlüktür. Ölçüsü hecedir. A, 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 B uyak düzenindedir. Koşma nazım biçimiyle yazılmıştır. Çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. A, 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 B. Bu doğru arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ölçüsü hecedir. Bu da doğru. Dörtlük müdür? Dörtlük halinde yazılmıştır gördüğünüz gibi. Bu da doğru. Koşma nazım biçimiyle yazılmıştır diyor. Dili gördüğünüz gibi basit değil. Koşma halk edebiyatı nazım biçimidir. Burada kesinlikle ne vardır? Koşuk olduğunu söyleyebiliriz İslamiyet öncesi olduğu için. 4 yanlış. 1, 2, 3 doğru. Cevabımız bu yüzden Denizli şıkkı. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Kızıl sarık arkaşıp, yipkin yeşil yüz keşip, bir bir geru gör geçip, yalkun kanı tanglaşur. Kızıl ve sarı renkli çiçekler ardı ardına yerden bitiyor. Mor ile yeşil yüz yüze geliyor, birbirlerine sarılıyor. İnsan bunu görünce hayretler içinde kalıyor. Mor ve yeşilin sarılması, yüz yüze gelmesi arkadaşlar. Yüz yüze gelmek ya da sarılmak insana ait bir şey. Mor ve yeşil insan gibi düşünülmüş, yani kişileştirilmiş. Kişileştirmenin diğer adı arkadaşlar teşhistir. Bu şekilde baktığımızda burada teşhis var. Mübalağa abartma değil, intak konuşturma değil, telmih bilinen olayı hatırlatma değil, tezat zaten karşıtlık, bu da değil. Cevabımız Adana şıkkı.